Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız? Bakın yanımda kim var? Özlem var tabii ki. Özlem geldi, Yavuz geldi, Yağız, ay Yağız Alp geldi.
Yağız Alp.
<laughs> e, Seda'yı kahvaltıya gidiyoruz. Bu arada dudağımda uçuk çıktı yine. Her zamanki gibi krem sürdüm. Ondan dolayı böyle krem var, kusura bakmayın. Özlem halı olmak bunu gerektirir misali.
Evet.
Ve karşı asansörden de Yavuz ve Zeynep ve Yağız Alp.
YouTube merhaba.
Merhaba. Ama en önemli kişilik kim? Tabii ki de Yağız Alp.
Tabii ki de beyefendi.
<laughs> Yağız Alp candır. Şimdi size soruyorum. Zeynep'le benziyor muyuz?
Artık benzemiyoruz çünkü ben kilo aldım.
Saçmalama, ben sanki çok zayıfım. Dudağımdaki kremi silemiyorum. Gerçekten size böyle bir görüntü vermek istemezdim ama uçuk.
Her halinle güzelsin tatlım sen, merak etme.
Uçuk ve ya bir iki hafta önce tam şu bir tık üstünde çıkmıştı. Ben de aşırı derecede uçuk çıkıyor. Şimdi bir tık altında çıktı. Deli oluyorum ya. Hiç sevmiyorum var ya ve ben de çok sık çıkıyor. Neyse biz şimdi Sedalara gidiyoruz.
Kahvaltıda görüşmek üzere.
Kahvaltıda görüşürüz. Bakın elimde kim var? Yağız Alp var.
Yağız. Yağız.
Üçe mi basacağız?
Tutamıyorum da çok zormuş. Bir elinde çocuk, bir elinde telefon.
Kaça basıyoruz?
İki.
İki bastım ben.
Annesi bunu bana versene annesi.
Düşünmemiz lazım.
Babası versene bana bunu babası.
Evet.
Saniyesine ayrılamıyorum ondan ben.
Bak bak bak. Artist. <laughs> Sizce kıyafetim nasıl teyzeler? Güzel mi teyzeler kıyafetim?
Öyle mi diyorsun?
Ben çok tatlıyım biliyor musunuz teyzeler?
Öyle ama çocuk.
Çok minnoşum ben. Emziğim de böyle filli.
Çocuk emecek onu mu?
Babam dedeliğe hazırlanıyor.
Hazırlanıyor de.
Nasıl bir şey? Baba sustur sustur.
Ee,
<laughs>
Bir şey geldi. Çap çup çap çup dedi.
Gençler afiyet olsun ya. Bizi beklemeden siz oturdunuz yemeğe başlıyorsunuz.
Bekliyoruz ablacığım, yemiyoruz farkındaysan.
Bekliyoruz şu anda, açız.
Aslında çay falan bekliyoruz yani.
Ha.
Sizi değil.
Sizi değil yani.
Bizi değil çayı bekliyorsunuz. Hmm. Neler yapmış?
Baba gömleğin güzelmiş.
Şöyle bakın.
Teşekkür ederim.
Şu meşhur böreğinden yapmış.
Zeytini
Anne düzgün giymiş miyim?
Onu herkes çok soruyor ya.
Reise bakın oğlum.
Ha, tanımıyor musun kızım?
Kolum ağrıyor.
Oh.
Tanıyor musun?
Ne?
Vlog için şey.
Seda da
Özge yeleğin güzelmiş kızım.
Çaylar.
çayları getirdi.
Burada mısın? Evet.
Bu tarafta da
Ötekinin de yine güzel şeyi.
Abi şunları da. E, hep onu mu giyeceğim?
bebişler, babaannem.
Bu da güzel bak.
Hayır, bu da güzelmiş yani.
Her tabağın başı yok mu? Güzel evet, kayınvalideciğim ördü.
<laughs>
Almıyor mu diyor.
Bize afiyet olsun o zaman.
Alırız eniştem ya. Bekliyoruz şu an.
Ben istemedim.
Hay maşallah subhanallah ya. Kalabalık halime bakın. Bitmiyordu. <laughs>
Bilmiyorum.
Bir de Yağız Alp var. O da arkada.
Öyle da şey yap.
Koysana. Ee, Özgür Duru geldi mi, nereye oturacak?
Özgür geldi mi baş köşeye. Sen orada oturmayacaksın baba.
Tamam.
Kalkacaksın, onu oraya oturtacaksın. Yavuz Seda'ları bir hediye bırakmış tam albümünün önüne. Niçin bıraktın bunu?
Ee, belki işte düşünürler.
Ne, neyi? <laughs> Bir mesaj mı?
Evet, bir mesaj.
Duydun mu damat?
Murat kardeşime de bıraktım aynısını. Onunki bayağı ağır ama.
Ha. <laughs>
Ağırdı değil mi?
Neyse onlar mesajı önceden almışlardı en azından.
Evet, onlar onlar sona gelmiş artık.
Aynen. Seda hediyeni gördün mü?
<laughs>
Nasıl?
Ömür boyu saklamayı düşünüyorum.
Şey yap, çerçeve yap.
Aynen.
Düşünsünler.
Mıknatıs, mıknatıs getirecektim onu da dolaba as diye ama onu
Ikea'nın şu içi boş çerçevelerinden al.
Aha.
unuttum.
Tam dolaplık.
Trileçe yiyorlardı. Kahve içiyordum.
Sedacığım eline sağlık annem.
Olsundu.
Afiyet olsun.
Canım sağ olsundu. Ve şimdi çıktık, Ikea'ya gidiyoruz. Özlem, ben, Özge ve annem. Önde de Yağız Alp ve Zeynep ve Yavuz var. <laughs> Bayağı sığdık yani, sığıştık. Ay çok kısa hareket ediyor araba. Ikea'da görüşürüz o zaman. Zeynep bebekle ilk defa mı çıktın?
Evet, ilk defa uzun yolculuğumuza çıktık.
A V M'ye gitmiş miydin?
İlk A V M'miz, evet.
İlk mi? <laughs> Böyle paket yaptık bebişi. Gezdiriyoruz şimdi. Alışsın gezmelere. Değil mi oğluş?
Şu an mutlu hiç sesini çıkarmıyor.
Aynen.
Gezmeyi çok seviyoruz çünkü.
Yani.
Aa, ne çabuk geldin Murat.
Geldiler.
Aha, yukarı.
Ne bu artistlik?
Sıcaktım o yüzden.
Koltuğun rengi çok güzelmiş.
Var mı peki? Pınar senin ışığından koymuş bak.
Bunlardan istiyorum. Aynen.
Ne kadar güzel olmuş değil mi?
Çok güzel oluyor ama fiyata bak ya. Bu fiyatı da veremem ya. Kusura bakmasınlar ama. Bu neymiş ki?
O ne öyle? yetmiş dokuz lira ya şu.
yetmiş dokuz lira aynen. Bir büyüğü yetmiş dokuz lira. Bir küçüğü elli dört lira.
Güzel ama ı-ı, maalesef değil mi?
Kızım, köydeki eve diyorum şeye, oturma salonuna şöyle bir koltuk al.
Hı. Hı.
İçerisi var ya, bir tane şundan yanına kırmızı koltuğu.
Hı hı. Olur. Çok güzel olur.
Mükemmel olur, çok güzel olur.
Aynen. Zaten çok fazla koymamıza gerek yok.
Ben şunlar zaten çıkıyor galiba, bak yıkanabiliyor.
Aynen yıkanıyor. Ne kadar fiyat anne? iki bin dört yüz altmış yedi lira ama.
Olsun. Çok güzel ya.
Ikea'dan mı almak istiyorsun?
Evet, olabilir. Ama buradan oraya nasıl gidecek?
Şeyi var. İnternet alışverişi yapabiliyorsun. Gönderiyorlar. Mecbur gönderecekler.
Yani gerçekten beğeniyorum bunları ben.
Hı hı. Çok mantıklı anne. Bunlar iki kişilik herhalde. Daha iyi.
Şey olarak da çok hantal değil, çok rahat.
Otur bakalım.
Baksana çok güzel.
Aynen.
Şöyle yapıyorum ya ben. Gerçekten çok.
Bir de bu, bu renk alırız anne. Kırmızı koltuk da uyar hem ona.
İşte onun için diyorum ya.
Evet.
Açıklı koyulu böyle.
Babamla bir konuşalım bu işi.
İşte montesi.
Ona böyle bir
Kızım ölçülüdür, bizimkiler de olur mesela.
Bak ben işte böyle tezgahları çok beğeniyorum anne. Ama kullanışlı mı acaba?
Ay bu çok güzelmiş ya.
Şu acaba çıkıyor mu?
Anne onu alabiliyorsun.
Bak bu kaşıklık teyze.
Tamam işte alıyorsun da ben şimdi benim dolabımı bilmiyorum ki şeyini.
Al
Bence bu kadar bu var yani bu
Bu ölçüsü aynı
Bence
aynı
değil. Bu ne?
yeterli bu. Ölçü kabı.
ölçü kabı.
Çok güzelmiş.
Çok güzelmiş bu gerçekten.
Buralara kepçeleri koy, buralara kaşıkları koy.
Aynen.
Teyze bence bu senin dolabına gider diye düşünüyorum.
Evet.
Ben dolabımı ölçeyim bir daha.
Bunu böyle döndürerek alabiliyorsun bu.
Ölü alanları tamamen kullanışlı hale getiriyor işte.
Efsane bence ya.
Evet.
Bakayım bu mesela.
O kadar güzel ki.
Altı da dönüyor herhalde, değil mi?
Aha, altıda dönüyor.
Şuraya da bakmak istiyorum.
Bence Ikea'dan mutfak yapılabilir ya.
Bak sırf cam yapmış.
Bak Pınar abla.
Aynen.
Çok güzel süslemiş orayı.
Pınar abla.
Vay. Çok mantıklı.
Efsane ya. Efsane yani.
Keşke köyde şöyle bir mutfak olur.
Anne evet bence de ben size çok... Şu Seda'nın videolarında sürekli kullandığı teller Ikea'dan dokuz doksan dokuz. Vallahi bizim elimiz ayağımız oldu bu teller. Gerçekten harika. Herkese tavsiye ederiz. Bir de şöyle bir şey aldık. Bu da kepçelik. on dokuz doksan dokuz lira.
Böyle mutfaklara bayılıyorum. Bembeyaz ve böyle şey yok. Şöyle açılıyor. Şurada da var mesela. Şurada da mikrodalgasıyla fırınını böyle iç, üstü altı koymuşlar. Bakar mısınız? Efsane. Bu buzdolabı mı?
Olabilir.
Evet, buzdolabı. Ama bu küçük ya.
Ama ben yine de böyle mobilya çok beğeniyorum yani.
Çok güzel. Efsane ya. Hiç anlaşılmıyor bile. Müthiş. Müthiş. Eşin alışveriş yapıyor. Ne, ne düşünüyorsun bu konuda?
İhtiyacı olan her şeyi alabilir.
Oo, helal be. Helal be.
En son
İhtiyacım olanı da almadığım için beyim beni çok iyi biliyor.
Helal be. Vay be. Helal olsun sana. Koca yürekli adam.
tabii ki o her şeyin en güzeline layık.
Adam.
Başına Allah hayırlısı nasip etsin.
Duydun mu Pınar abla? Parası yetmezse bulaşık, Ikea'da bulaşık
Param yetmezse bulaşık yıkarım.
<laughs> İkiye de.
yıkayacak.
YouTube.
<laughs> YouTube.
Yapabilecek bir şey, yapılabilecek bir şey söyleyemedim.
Gördüğümüz her şeyi beğeniyoruz bugün.
Şunlar bunlar mı?
Hı.
Şöyle aynada kendimizi gösterelim.
Mesela kapatalım. Nereden kapatalım?
Yok vardır bir şey ya oradan.
Aa, dokunmatik.
Nereden kapatılıyor?
Ters bakalım.
Wow.
Çevir orayı.
Çevirmiyor. Aha bak bak dokunuyorum, ışığa bak.
Dokunmatik mi?
Evet.
Vay.
Vay, iddialı. Şimdi arkadaşlar bir eviniz boş olacak.
Dokunuyorsun, dokunuyor, dokunuyor.
Bir odayı böyle giyinme odası yapacak. Efsane olmaz mı? Çok güzel olmaz mı? Şöyle ışıklı bir makyaj masası. Tablolar mablolar. Çok iyi bence. Ama İstanbul'da imkansız. Deneme sürüşü. Murat deneme sürüşü yapıyor.
Bizim o arayı deneme bir böyle resimlik yapmak istiyorum aslında.
Yapalım anne.
Hangi arayı?
Koridor var ya.
Ben de düşünmüştüm onu.
Yani çok güzel olur bence, bilmiyorum ama.
Aile fotoğrafları değil mi?
Evet.
Çok mantıklı değil mi?
Allah.
Sizi seviyor. <laughs> Yarıldık.
Çok yoruldum.
Özgü şu var ya şu. Şu kişilik yoruldu. Özgü Duru'nun hatırını sana, sana tamah ediyorum. Gelin. Gelin.
Ha, görümce.
Gelin. Burada da diğer görümce. Çok sinirli şu an diğer görümce.
Çok yoruldum.
<laughs> Çok yoruldu. Sen hikayeyi çok severdin görümceciğim.
Ay, yok artık yani.
Sevmiyor musun artık?
Ya çok seviyorum. Çok güzel eşyalar var ama yani çok çok uzun gezemiyor insan.
Ama sen bu aralar hafta sonları yorgunsun.
Evet, bu aralar yoğun çalışıyoruz, biraz ondan olabilir.
Bu aralar yorgunsun. Aynen.
Doğru söylüyorsun.
Neyse. Ben yorulmadım mesela. Çünkü hafta içi de yani dinlendiğim için çok şükür.
<laughs> Evet. Bu aralar yeni dönem başladı tabii. Çocuklar
Aynen. Öğretmen olmak zor tabii.
zor. Geldiler yalnız.
Yere uğradılar.
Evet, şimdi ben eve geldim. Size hemen şöyle aldıklarımızı göstereyim.
Aç.
Şöyle bunları Murat ve Özge aldı. Şöyle ikili saksı. Bunu büyük ihtimalle çocuğun odasında kullanacaklardır. Annem şöyle bir kaşıklık aldı. Kepçelik yani daha doğrusu.
Ha, bunu da göster.
Onu gösterdim dün babaanne.
Çok büyüyorsun.
Böyle iki tane beyaz peçete almış annem. Annemin peçetelere karşı bir zaafı var ne yazık ki. <laughs> Her gittiğimde alıyor Ikea'ya.
Ay çok güzel.
Her gittiğimde.
O ne ki?
Bir de mesela hep farklı farklı alıyor.
Evet.
Ay çok güzel.
Şöyle de bir peçetelik almış. O peçetelere uygun. Şu şekilde görünüyor.
Ha.
Bu da gayet güzel. Bir de şöyle pil aldı.
Bunu farklı.
İki tane de böyle çırpıcı aldı. Bunları zaten size Ikea'da da gösterdim. Alışverişimiz bu kadar.
Kaç yıl vardı?
Misafir çalıştırıyorum bakın. <laughs> Karnımız deli gibi
Aynen.
Aynen.
acıktı. Hemen yemeğe giriştik.
He, otuz dört artı bir hafta.
Şöyle kahvaltı masası kuracağız. Ben çok seviyorum böyle akşam yemeğinde kahvaltı
Ve en
on santim.
yemeği.
sevdiğimiz şeyi yiyeceğiz.
Yani bildiğin şöyle ha.
Ve en ben de yiyeceğim.
Garnitürlü makarna.
Bu oldu mu Özlem?
Biraz, çok az, çok hafiften yiyeceğim ama.
Teyze bakmadım hiç. Bakayım. Özge.
Evet arkadaşlar, biraz önce YouTube'dan canlı yayın yaptım ve şimdi vlogumu kapatıyorum. Ee, kuzenlerim gitti ne yazık ki. Ya çok üzülüyoruz onlar böyle gidince, böyle çok kısa zaman, kısa süreliğine geliyorlar ama gitmek zorundalar. Herkesin işi gücü var ne yazık ki. Böyle onları gerçekten çok fazla seviyorum. İyi ki böyle kuzenlerim var. Allah herkese böyle iyi kuzenler nasip etsin. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmadan beni izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.